Doğru tahmin etmişsiniz. Tahir Kesici arkadaşıymış.
Akrabası var mıymış?
Bir oğluna ulaştık. Yolda geliyor.
Başkomiserim. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Ne olmuş?
Adamın üzerindeki kan bir kadına aitmiş.
Dahası da var. Kanla birlikte beyin dokusu parçaları da var.
Nasıl ya? Beynini mi patlatmış kadını yani?
Öyle gözüküyor.
Ne diyorsunuz bu işe?
Dua edelim de bizim ihtiyarın bu işle bir ilgisi olmasın. Muharrem Bey,
Muharrem amca.
Geldin mi? Bak şimdi. Buna ne diyeceksin?
oynamadan önce bir şey soracağım.
Köşeye sıkıştın tabii.
Şimdi dikkatlice beni dinleyin. Gerçekten çok önemli. Üzerinize bulaşan kanın farkında mısınız?
Evet. Polislere dedim. Ama nereden geldiğini bilmiyorum.
Lütfen iyi düşünün.
Neyi?
Belki hatırlarsınız.
Ne konuda?
Üzerinizdeki kan.
Nerede? Nerede?
Başkomiserim.
Baba?
Baba benim Akif.
Akif? Ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Neresi burası?
Emniyet müdürlüğündesiniz.
Ne işim var benim burada?
Hadi baba. Hadi kalk gidelim. Evimizde kalırız bu gece hadi.
Kim bu?
Komiserim, babam Alzheimer hastası. Her şeyi unutuyor.
Biliyoruz.
Hadi baba, hadi kalk gidelim.
Maalesef şimdilik bu mümkün değil.
Anlayamadım.
Selim, Muharrem Bey'i biraz dolaştırır mısın?
Hadi Muharrem amca gel bir çay içelim seninle. Seversin çayı değil mi?
Çok severim.
Hadi o zaman yürü.
Bu kim?
Bilmiyorum Muharrem amca. Ben öğrenince söylerim sana. Hadi.
Komiser bey neler oluyor anlatır mısınız?
Yalnız konuşabilir miyiz?
Eşim Işıl. Babam hakkında her şeyi biliyor. Gerek yok. Buyurun anlatın siz. Neler oluyor?
Babanızın bir cinayete karıştığını düşünüyoruz.
Ne? Görmüyor musunuz? Adam hasta. Beni bile hatırlamıyor.
Birini öldürmek için hatırlaması gerekir mi sizce?
Nasıl yani, siz şimdi babamın katil olabileceğini mi söylüyorsunuz?
Bilmiyorum ama üzerinde bir kadına ait kan bulduk.
Başka bir yerden bulaşmıştır.
Ve beyin parçaları.
Ne? Beyin parçası mı?
Başkomiserim, huzur evinden nasıl kaçtığını bilmiyoruz. Bize çok güvenilir bir yer olduğunu söylemişlerdi.
Hepsi benim yüzümden.
Bizimkiler İzmirlidirler. Karşıyaka'da oturuyorlardı. Annemin ölümünden sonra babamın yalnız yaşamasına izin veremezdim.
Babanızı yanınıza aldınız.
Evet, yanımıza aldık. Sonra da hastalığı ağırlaşmaya başladı.
Elimizden geleni yapıyorduk ama ben artık dayanamıyordum.
Baba ne yapıyorsun? Dağıtmışsın ortalığı.
Cüzdanım nerede? Siz mi aldınız?
Burada işte cüzdanın. Üstelik kendin koymuşsun. Temizlikçi kadın görmüş. Al.
Yalancı.
Baba gel hadi kalk. Gel.
Bırak beni. Ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz gene?
Ya dayanamıyorum artık.
Şşt. Tamam hayatım, tamam. Biraz daha sabır. Oldu mu? Biraz daha sabır lütfen.
Ya çok çabalıyorum görüyorsun ama olmuyor işte.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Biraz daha sabır lütfen.
İlklen şunu.
Ben eve gidiyorum.
Baba burası senin evin. Nereye gidiyorsun?
Hadi oradan deli. Alsancak'ta ne işim olur ki?
Tamam babacığım, tamam. Baba, baba otur. Burası senin evin. Baba. Bunun üzerine tekrar doktora gösterdik.
Doktor bize hastalığının arttığını ve özel bir bakıma ihtiyacı olabileceğini söyledi.
Doktorun muayenehanesinden çıkarken de Adem adlı biriyle tanıştık.
Evet, bize babamın da rahat edebileceği bir huzurevi bildiğini söyledi.
Biz de Işıl'la beraber gidip oraya görmeye karar verdik.
Alzheimer olan 12 konuğumuz var. Danışmanlarımız gereken her konuda konuklarımıza yardımcı olabilecek şekilde eğitildiler.
Ha, bak bu çok iyi işte.
Burası dinlenme odamız.
Konuk odalarımız da şu tarafta.
Odalar kaç kişilik?
Akif Bey, biz konuklarımızın rahat etmelerini kendimize misyon edindik. Konuklarımızın evdekinden daha mutlu, daha huzurlu olmaları için gereken her şeyi düşündük. Odalarımız tek kişilik ve 5 yıldızlı otel konforundadırlar.
Diğer odalarımızı da görelim isterseniz. Buyurun.
Buyurun.
Açıkçası içim çok rahatlamıştı. Onun için en iyisi buydu. Orada çok daha rahat edecekti.
Ne zaman yerleştirdiniz huzur evine?
2 hafta önce.
Gezmeye diye çıkarıp huzur evine götürdük.
Niye geldik buraya? Hani gezmeye gidecektik?
Tamam işte baba. Yoksa beğenmedin mi?
Ne işim var benim burada?
Baba, senin yaşıtın bir sürü arkadaşın var burada.
Neriman da burada mı?
Neriman anneniz mi?
Evet. Babam onu kraliçem diye severdi. Zaten öldükten sonra hastalığı iyice azdı adamcağız.
5 dakika önce olanları bile hatırlamıyordu artık.
Ya sonra?
Babamı orada bırakıp eve döndük.
Bir daha görmediniz mi?
Hayır. Kadri Bey eğer bir iki hafta uğramazsak babam için daha iyi olacağını söylemişti. Alışır demişti.
Geldik Muharrem amca.
Bunlar kim?
Gel baba, gel.
Nerede bu? Siz mi aldınız?
Sürekli yapıyor bunu.
Beyaz Veziri arıyordur.
Beyaz vezir mi?
Evet. Babam satranca çok düşkündür. Belki biliyorsunuzdur. Vezir orijinalinde kraliçe yerine geçer. Nasıl söylesem, doktorun dediğine göre babam veziri annemle özdeşleştirmiş. Hep yanında taşır.
Tamam. Selim, Kubilaylara da söyle huzur evine gidip bir araştırın bakalım neler olmuş.
Tamam, baş.
Her yaşlılık belirtisi demans yani bunama değildir. Her demans da Alzheimer değildir. Ve Alzheimer'e tüm fizyolojik yaşlılıklar içerisinde ancak %3 ila 5 gibi bir oranda rastlanır. Bununla birlikte halen dünya genelinde 3 milyon kişide gözlenen ve Dünya Sağlık Örgütü'nün 2050 yılında Türkiye'yi dünyada en çok Alzheimer'liğe sahip olacak 4 ülkeden biri olarak gösterdiği bu hastalığın nedeni henüz kesinleşmiş değil. Anne, baba, kardeş ya da çocuğu hasta olanlarda görülme olasılığı normalden yüksek. ApoE4 geninin risk oluşturduğu, ender görülen APP, PS1 ve PS2 gen mutasyonlarının hastalığa yol açtığı biliniyor. Şimdilik erken tanı için mutlak güvenilir bir yöntem bulunmuyor. Kalp damar hastalıklarını engelleyecek şekilde beslenin. Egzersiz yapın, kuvvetli sosyal ilişkiler kurun, kitap okuyun. Çünkü bunların Alzheimer'in belirtilerini geciktirdiği yönünde yayınlar var. Bir de başınızı travmalardan koruyun.